Herkese merhaba. Bugün tüm Sahipsizler hayranları için şok bir haberim var. Fandomu sallayan bir bomba gibi düştü diyebilirim. Sezon finaline sadece birkaç hafta kala, sevilen oyunculardan biri diziden ayrıldığını açıkladı. Evet, Duygu karakterini canlandıran Nilsu Yılmaz, Sahipsizler'den ayrılıyor. Star T V'nin hit dizisi Sahipsizler, hepimizi ekran başına kilitlemeyi başardı. Düşük reytinglerle başlamasına rağmen, dizi kalbimizi fethetti ve reytinglerde yükseldi. Bu başarının büyük bir kısmı, başrol oyuncuları Hazal Subaşı ve Burak Berkay Akgül arasındaki inanılmaz uyum sayesinde. Ekrandaki partnerlikleri diziye çok ihtiyaç duyduğu reytingleri getirdi. Ama şimdi, heyecan dolu bir sezon finaline hazırlanırken, Nilsu Yılmaz'ın ayrılık haberi hepimizi şaşırttı. Nilsu, üçüncü bölümde diziye katılmıştı ve o zamandan beri, özellikle Cemo ile olan yakın ilişkisiyle, canlandırdığı Duygu karakteri, hayranların favorisi haline geldi. Peki, bu şaşırtıcı ayrılığa ne sebep oldu? Nilsu, haberi kendi Instagram hesabından duyurdu. Herkese destekleri için teşekkür ettiği ve böyle harika bir yolculuğun parçası olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdiği içten bir paylaşım yaptı. Ancak, karakterinin diziden nasıl çıkarılacağı hakkında hiçbir ayrıntı vermedi. Bu açıklama, hayranları spekülasyon yapmaya itti. Duygu'nun hikayesi nasıl sonlanacak? Hikayede kalıcı bir etki bırakacak dramatik bir çıkış mı olacak? Yoksa yüreklerimizi burkan buruk bir veda mı? Bunu sadece zaman gösterecek ve yazarların bu geçişi nasıl ele alacağını merakla bekliyoruz. Bu beklenmedik gelişmeye rağmen Sahipsizlerin geleceği umut verici görünüyor. Dizi yeni sezon onayını aldı ve kalan oyuncuların muhteşem performanslarıyla bizleri ekrana bağlamaya devam edeceğinden eminiz. Peki, Nilsu Yılmaz'ın ayrılışı hakkındaki düşünceleriniz neler? Duygu'nun hikayesinin nasıl sonlanacağını düşünüyorsunuz? Yorumlarda bana bildirin. Favori dizileriniz hakkında daha fazla güncelleme için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar izlemeye devam edin ve Sahipsizler'deki gelişmeler için takipte kalın.